Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Colt'u bir K yapacağım. Tabi yapabilirsem. Tek videoda değil de yani birkaç videoda yaparım. Şimdi dokuz yüze falan çıkarayım. Bir sonraki video dokuz yüz elli, bir sonrakinde de bin yaparım. Çünkü yani <laughs> zor. bir K. Aslında bir K çok yaptım. on üç tane falan oldu da. Ne bileyim artık zorlanıyorum bir K'larda. Bir de telefon kasıyor falan. O işler de var. Sen şöyle ort ortadan bir çekil. Ya da çekilme. Bir an panik atak, her neyse. Cin var. Cin sıkıntı. Dedim terledi. Heh, tamam. Nerede ki acaba? Gitmiş. Gitmemiş. Oğlum bana kafaya niye taktın git? Buzz Lightyear. Abi her maç çıkıyorsun. Niye herkes bu karakteri oynuyor? Ne? Yani elinize bir şey mi geçiyor? Niye oynayıp duruyorsunuz? Elimi sileyim de terledi. Tamam. Devam. Dur. Dur. elli kişi sıkıştırıyorsunuz. Oh. Olmuyor. <laughs> O zaman gidelim. Savaş topu değil de şu ödül avı yeni geldi. Bom bomboş harita. Nani oynayalım. Biraz kupa kasacağım. Colt'u vazgeçtim çünkü çok zor gelmeye başladı. Evet, Piper var. Colt var bizde. Colt aşamalı kassan iyi olur kardeşim. Tamam. Tamam, salak olmaya gerek yok. Tamam. Ne oluyor anlamıyorum. Bana bir şeyler deyip yapıyor. Abi aksesuar bastım saymıyor. Tamam. Piper var. O zaman vursana abi. Niye vuruyorsun şimdi? Bizimki de mal. Tamam. Niye nasıl kaybediyoruz onu anlamadım.
Boşa bastın kanka. O da geberdi. Baksanıza oğlum çok kasıyor ya. İzlenmeler falan da düşer bundan dolayı kaliteden. Onu vuralım tamam. Colt helal Colt. İyi ya. İyi ki kazandık. Toksik değilim bu arada. Nedense sinirlendim. Tamam, kazanma serimiz de bayağı oldu. Aa, desans. Gene desans. İki kere desansı vereceğin bir tane şey versene. dokuz kazanma serimiz oldu. Bir dakika lan, az önceki sprey mantar Cordelius'un değil miydi? Kor Cordelius'un nerede lan benim? Benim Cordelius Cordelius'um yok. Ha tamam, buldum. Oğlum bende bende vallahi Akıncı yok. Ama nasıl olduysa bu böyle. Allah Allah. Her neyse, sorgulamayacağım, oynayacağım artık. Oh. Nani güçlü karakter artık. Metada var yerinde. Galiba buff falan geldi buna. Güzel oldu iyice. Angelo var. Bizde Brock. Brock. Oha, Brock'a bak. İyi. Bu arada bana uzaylı geldi geçen günlerde. Ama tabii ki de kaybettik. <laughs> Tamam sen gel. Bu arada salaklık yaptı. Ben daha da salak. Mermi tuttursam iyi olur ama tutmuyor. Sorgulamayacağım. Vurdum. Tamam. Tamam. Niye aksesuar basmıyorum? Çeyizime falan mı koyacağım, aksesuara bassana. Tamam. Sana bir tane yapıştırayım. Ya da yapıştırmayayım. Ölme. İyi. İyi gidiyoruz. Abi bu ne? Lan ben basmadım mı? Oğlum basmadım mı? Ya abi aksesuar bir şey yaramıyor. Sonunda ya. <laughs> O da olmayacaktı. Son anda bastım. üçe iki oynadım. üçe iki oynamışım. on kazanma serisi oldu. Nasıl olduysa <laughs> ben de bilmiyorum. Artık. İyi. Tamam.
Colt'umuz var. Rakipte gene Buzz Lightyear var. Ölmedi mi o? Oğlum niye ölmedi o? Ya abi Buzz Lightyear ölmüyor. Kafayı yiyeceğim ya. Herkesi de öldürüyor. Bak geber. Oha. Ya Colt oyna. Tamam. Oğlum rozet değiştireceğim. Niye toksik oldum ben? <laughs> Sen bana bir tane vursana. Eğimsiz. Vur kanka. Vurma. Oğlum ölme. Oğlum ne yapıyorsun? Ya Colt A F K'mış ya. Ya abi niye niye hep benim başıma geliyor bunlar ya? Ya on kazanma serisi gitti arkadaş. Abi yok mu adam ya? Ya abi adama gitmek ne hesabına bakacağım merak ettim. otuz K. Favorisi de Colt. Vay anasını. Amma iyi oynuyormuşum be. Ya abi oyuna girme, oynamayacaksan girme işte. Bakalım adam göktaşı olacak. <laughs> Güneş üç. Her neyse. Yani neredeyse göktaşı diyebiliriz ona. Sen bana vuracaksın mı? Vurmayacaksın, tamam anladım. Abi niye hiç kimse aksesuardayken vuramıyor? Bak vurmuyor değil, vuramıyor. Ya. <laughs> Gaz şey yapayım derken daha kötü oldu. Oha, üçü de tuttu abi. Bu ne? Şunu şöyle bir yapıştıralım. Bir daha vurdum. Tamam şimdi ultiyle bunu öldürelim. Nasıl pustuysa.
Son bir sayı kaldı. Onu da senle alsak iyi olur. Teşekkür ederim. <laughs> İyiydi bu maçta. dörde iki, bire sıfır. Çok iyi. O gazın hesabına bakmak istiyorum. Merak ettim. Yüksek kupaydı çünkü. Aman şey Göktaş olacaktı diyecektim. Yani <laughs> altmış altı K çok da bir şey yokmuş aslında, iyi. En yüksek bir de yüz K geldi bana. YouTube'da soft gerçek. Abi aksesuardayken vuramıyorsunuz. Niye? Bak şimdi vurdu, o aksesuarda vuramıyor. Bak vurmuyor da değil, vuramıyor. Ve internet donuyor. Ve öldüm. Ares'ini aldım mı çıktı mı bilmiyorum ama hakkını veremiyor bence. Kostüm güzel. İnşallah aksesuar var. <laughs> Her neyse. Ağlamayacağım. Abi aksesuar saymıyor saymıyor. Bu ne oğlum, bir de herkes öldürüp duruyor. Hadi artık. Abi. Vur vur. Ben aksesuardayken niye vuramıyorsunuz? Onu öldürür müsün? Lan bir an öldürdü sandım. Yani bir an kaybettik sandım. Dörde bir oynamışım gene. Oğlum kırk beş rütbe oldu şaka maka. dokuz yüz yapayım salacağım. Salacağım. <clears throat> Bakalım bize ne gelecek. Takım arkadaşı. Yani Fang bir tık değişik. Aa, rakipte de Fang var. Fang biraz değişik olmuş ama. Şöyle bir tane vuramadım. Tamam. Sana da şöyle vuralım. Şimdi ultimden seni öldüreyim.
Az önce ne oldu? <laughs> Az önce ne oldu? Tensai falan. Bunun canı bir değil mi? Ya. Abi herkes öldü mü? Ha tam Piper yaşıyormuş. Piper'ın ismi on K. Daha on K olamadım. Sana şöyle <laughs> Piper yapacak bir şey olmadı ama. O da var. <clears throat> dokuz yüze son maç şaka maka. İyi. İyi kastık bugün. Kaç kupaydı girişte? sekiz yüz altmış mıydı? yetmiş miydi? Öyle bir şeydi. Gene az kasmışım. <laughs> Gene az kas-, kasmışım. Abi bunlar güçlü biraz. Ama öldürdü bizimki. Ya ama gene patlama yeri ulti tutturamıyorum nedense. Olmuyor ya. Nani zor karakter. Oğlum o ne? Bana ne vurdu öyle? Brock vurmuş da Brock ölmedi mi? <clears throat> Canı bir olan var mı? Yokmuş. O zaman Piper. Brock. Yeter. <laughs> Yeter. Abi vursana, bana niye vuramıyorsunuz? Normalde vuramıyor, vuruyorlar. Ya abi nasıl kaybettik? Şaka kafayı yiyeceğim ya. bire üç oynamış. <laughs> Neyse. bire üç oynadım ama gene iki kill daha aldım gibiydi. Bu son... Oha adam göktaşı ya. Olmaz ki böyle eşleştirme sistemi. Yanımızdaki bronz. Rakipte göktaşı var. Adalete bak.
Abi adam göktaşı, ne yapayım ya? Her vurduğu tutar mı? E ben basmıştım. Oğlum bu niye her attığı tutuyor? Ya Tensai değilim. Bu ne abi adam? Ya göktaşı geliyor, kafa yiyeceğim ya. Bakacağım. Ya Supercell. Her neyse bir arkadaşlık alayım da belki kabul eder. Ya Supercell. Adam bin iki yüz kupa Maze yapmış, Maze. Ben daha elli dört bin kupayım. Supercell duy bunları. Yani <laughs> yapabilecek bir şey yok. İyi arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Yarın da daha çok böyle başka şeyler yaparım. En sevdiğim on karakter veya tema, temaları şey yaparım. Bugünlük böyle oldu. İyi kupa, yani kupa çok da kasmadık ama olsun. <laughs> Ha bu arada istek atarsınız kabul ederim. Her zaman açık. Kulübümüze de gelebilirsiniz. Kulüp çok güzel. Ee, otuz kişi var ama ben attırırım ki. Gelecek varsa böyle elli k üstü falan. Bu kim ya? elli k üstü varsa gelebilirsiniz. İyi, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İzlenir mi onu da bilmiyorum. Hadi görüşürüz.